Sinan, ben sana bir şey daha sormak istiyorum ama lütfen bana karşı dürüst olacağına dair söz ver.
Sor.
Pelin olmasaydı, yani hayatına hiç girmemiş olsaydı, bana karşı yine böyle mi olurdu? Yine beni görmez miydin? Böyle soğuk mu olurdu?
Ben seni sevmiyorum Ceyda.
<laughs> Ben onun farkındayım. Ben onu biliyorum. Ama ben sana başka bir şey soruyorum. Diyorum ki eğer Pelin olmasaydı, küçücük de olsun bir şans vermez miydin? Dinlemez miydin? Anlamaya çalışmaz mıydın ya da sevmeyi denemez miydin? Lütfen bu benim senden son isteğim. O yüzden bana dürüst cevap ver.
Bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var Ceyda. O da seni sevmediğim.